Herkese selamlar arkadaşlar. Bu Dark and Darker videosunda ne yapacağız? Ruins haritasına gireceğiz. G skorum şu an yüz yirmi iki. Karşımıza ne çıkarsa onu yapacağız arkadaşlar. Doğaçlama yani. Oyuncu çıkarsa P V P atacağız. Loot yapacağız. Belki boss keseriz. Para kasmaya çalışacağız. Bir de param şu an çok az görüyorsunuz. bin sekiz yüz. Buraları tamamen doldurmak istiyorum. Ağzına kadar dolduracağız burayı. Spectral Knight keseriz. Spectral Knight'tan sonra güzel loot çıkmazsa aşağıya ineriz. Kitimi göstereyim. Kitim öyle dengeli bir kit değil. Yoldan bulduğum, oradan buradan bulduğum lootlar. Agility ve Strength yüzüğüm var. Bu botu e, Rolls'ları çok sevdiğim için kullanmak istedim. Hem dört can veriyor, hem beş Additional Move Speed veriyor, hem de beş Armor Rating veriyor. Bence baya güzel. Aslında bu pantolon baya kötü bu char için. Ama bu da olacak. Yani tek güzel lootumuz şu ikisi diyebilirim. Bir de eldivenimiz varmış. Eldiven bu char için zaten will veriyor. Bir de agility veriyor. O işimize gelir. Bu ikisi düz. Bunlar da düz. Bir de pickaxe'imiz var. Eğer hiçbir şey bulamadık, Inferno'ya ineriz. Inferno'da şu adamın görevini yaparız. Ruby Silver. Oyuna geçelim. Başlatıyorum ben. Zaten hemen bulacak maçı. Bakalım, umarım gördüğümüz ilk kişileri ölmeyiz. Aa, büyülerim yanlış kalmış. Neyse. Fire Orb da fena değil. Ama Fire Orb'u sevmiyorum ya. Bana da hasar verdi. Ve tek atamıyor. Kapı kırmak için iyi tabii. Şimdi loot yapacağız dedik. Burada şampiyon varsa şampiyonu keselim. Şampiyondan önce bunları kesmemiz lazım. Saldır bakayım. bir, iki, üç. bir, iki. Bazen iki de bırakıyor. Garanti olsun diye üçüncüyü de tutturacağım. Tamam. Birisi var burada. Sesini duyuyorum. Onunla savaşalım. Warlock'muş. Adamı çok talihsiz bir şekilde yakaladık. İbo, İbo amca. İbo amca, video izliyorsan özür dilerim kardeşim. Vallahi bilmiyordum. Türkmüş. Sadece kolyeni alacağım, tamam mı? Lütfen kızma. Kolyeni aldım. Bunu da zaten bulduğun için bunları da alıyorum. Ama bunlar sana geri gelecek. Hatta şöyle yapalım. Ben senin lootlarını saklayayım. Kimse almasın diye saklayacağım lootlarını.
Buraya saklıyorum. Kimse almayacak. Goblin sana geri getirecek lootlarını. Otuz alkinleştirelim. Ha, alkinleşmiş zaten. Bunda şampiyon yok. Büyücü olduğu için hiç uğraşmıyorum. İbo amcamızın kestiği kurtlara bakayım. O zaman şimdi ne yapalım? Spectral Knight'a gidelim. Eğer kimse kesmediyse. Spectral Knight'ı kesmeye çalışalım. Eğer kesildiyse de Inferno'ya ineceğim. Pardon. Inferno değil, Crypt'e ineceğim. Kimse kesmemiş. Tuzak orada duruyor. Öbür taraftan gelmiş olabilir tabi. Ama genelde buradan giriyorlar. Bakıyoruz. Evet. Boss'umuz taze. Çok güzel vurduk boss'a. Hızlı hızlı indirdik. Boss çapraz vuruş yaptığı zaman bu arada her zaman ikinci saldırı için bekliyorum. Çapraz vuruş yaptığı zaman saldırırsam ikinci saldırısını yiyorsunuz. Bak çapraz vurdu. Alttan vurdu. Ben mal gibi eğildim, o yüzden hasar yedim. Eğilmeseydim yemezdim o hasarı. Biraz ortaya çekeceğim boss'u. Boss ağır saldırı yapmadığı sürece iki kez saldırmayın arkadaşlar. Longsword için konuşuyorum. Ağır saldırı yapmadığı halde iki kez vurursanız boss'un ikinci vuruşunu yiyebilirsiniz.
Garantici oynamaya çalışıyorum şu an. Şu an boss'un iki bin canını götürdük. Çünkü ikinci aşamaya geçtik. Bu oyunda bossların can barı yok ama aşamalar sayesinde boss'un canını az çok öğrenebiliyorsunuz. Çok uzaktaydın. Şu an ağır saldırı yaptığı iki kere saldırabilirim. Öleceğim gibi hissediyorum ya. Bu kadar uzun sürmemesi lazımdı. Gel. Çapraz saldırı. Ya. Cidden hocam ya. Ben çok dalgın hissediyorum. Oh be. Fabric çıkmadı. Aşağıdaki sandığı açacağım. Aşağıdaki sandığı da açıp bir aşağı kata ineceğim. Bayağı çöp çıktı. Haritanın tam ortasındayım. Güzel. Hem de Treasure Room diyor. Treasure Room. Bir dakika. Burası herhalde. Şey sandım ya. Eski Crypt haritasındaki ortadaki yer sandım. De değil galiba.
Bence iskeletleri lootlamaya gerek yok. Gezelim öylesine. Boss room falan arayalım. Oyuncu arayalım. Bu arada videoyu izleyip beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Cidden videolara çok iyi destek oluyorsunuz. Dark and Darker videosu çeken çok Türk YouTuber yok. Bunun farkındayım. Video yaparken de bayağı emek harcıyorum. Saatlerimi harcıyorum. Renderlerken falan. Siz videoyu beğenince emeğimin karşılığını alıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de bu oyunun Türk toplumunun gelişmesini istiyorum. Büyümesini istiyorum. Amacım o yani zaten. Oyun cidden güzel ya. Eksileri yok mu? Tabii ki var. Çok mükemmel bir oyun değil. Ama zamanla daha çok gelişebilir bir oyun. Lan bu adama yavaş yavaş hasar vereceğim büyüyle. Öldü. Kendisini sıkıştırmış buraya. Dönüşemiyor. Oo. Oğlum iyi oynadı. Yapacak bir şey yok. Adamın bir an druid olduğunu unuttum. Kapıdan geçebileceğini unuttum ya. Aklıma gelseydi kapıya büyü atardım. Evet. Yeniden kitimi hazırladım. iki yüz doksan dokuz gear'ım var şu an. Şöyle göstereyim. Hepsi çoğunlukla strength üzerine.
Çünkü öğrendim ki artık Will pek bir işe yaramıyor. Skill'leri tutturmak çok zor. Ve ben genelde Longsword'la daha çok oynuyorum. Skill'leri de genelde ee, saldırmak için kullanmayacağım. Güç vermek için, zırh vermek için, adamları yavaşlatmak için, ışınlanmak için ve kapıları kırmak için. Bununla bunu birleştirdiğim zaman da hem hasar vereceğim hem de adamı yavaşlat-, yavaşlatan bir büyü atmış olacağım. Şöyle Elemental Bot oluyor. Hem hasar veriyor hem de Frostbite hasarı veriyor. Frostbite ne yapıyor? Hareket hızını azaltıyor ve action speed'ini azaltıyor. Evet, bence bu şekilde güzel. Başlayalım bakalım. Büyük ihtimal bu son elim olacak. Çünkü çok vaktim kalmadı. Çok uzun süre oynayamıyorum oyunu. Bu adamdan güzel şey çıkıyor mu ya? Biri var. Bir pikselden can eksiğini gördüm adamın. Bak gözüküyor. O da benimkini görüyor büyük ihtimal. Oğlum ne yapıyorsun sen orada? Kendisi, kendisini sıkıştırdı adam. <laughs> Bir dakika dur. Ölmemem lazım. Lootuna bakacağım adam. <laughs> Oğlum adam kim? King Peter. <laughs> Bronze Shield var iki tane Legendary. Adam beni görmedi, tamam. Bunları da alayım. Bunları bir satışa koyalım. Paramız kalmadı çünkü.
Zaten daha yeni girdik. Çok fazla zaman harcamadık. Çık gir yaparız hızlıca. Neredeyse sağ alt köşede başlamışız. Birileri burada temizlemiş. Buradan gitmiş. Nereden bura niye karanlık? Burada ortaya lootlamamış. Buradan gitmiş. Burada.
Bro, he's over here.
Bunlar burada savaşıyormuş da. Ortaya girdik bir tık. Şimdi üç kişiyiz burada. Üçümüz de şey bekliyoruz. Birinin saldırmasını bekliyoruz. Dördüncü kişi gelmezse iyi. Arkadan dolaşacağım ya. Daha mantıklı geldi. Yine güçlü düşünecekler.
Yeah, you know what I'm saying?
Kesti galiba. Kesmemiş.
Bro, he right there. He's right there.
<laughs> İttirdi beni. Hayır. Sen niye geldin? Hayır. Dur. Önce bunu keseceğiz. Oh be. Ben çok büyük bir facia atlattık.
Allah'ım. Heh. Yok, hepsi şurada. Bence bayağı güzel eldiven. Bu benim giydiğimden daha güzel. Beni duydu galiba. Duymuş. Duyması da oradaydı. Bence boss odası şurada bir yerlerde. Tam şurada. Bence. Bir dakika. Adam niye bu kadar çabuk öldü? Canım azdı. Pek de güzel loot'u yokmuş. Oo, bu çok güzel ama. Bunu ben giyerim. Bunlar da büyük ihtimal para etmez. Belki bu da etmez ya bence. Tamamdır. Boss odası aradık en son. Şu taraflarda falan olabilir. Hızlıca gidelim. Burada var mı? Yok. Hmm, boss odası nerede olabilir?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, destekleriniz için de tekrardan çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sıkıntı, bir eksiklik falan varsa yorumlarda belirtin lütfen. Eleştirilere tamamen açığım. Hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.